Evet arkadaşlar. Saçta yağlı gözleme yapıyoruz bu akşam. Şu anda da gördüğünüz gibi. Evet. Buyurun. Çaylar bizden, gözlemeler bizden. Buyurun efendim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saç gözlemesi, yağlı gözleme. Maşallah elimizden gelmeyen de yok. Cizleme ekmeği, normal ekmek, yağlı gözleme, yufka. Şükürler olsun. Elimizden gelmeyen yok. Gördüğünüz gibi şu anda da yağlı gözlememiz çayla beraber güzel olur. Hanımın da ellerine sağlık. Evet, gördüğünüz gibi odun ateşinde saçta yağlı gözlememiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hanım sağ olsun. Bu akşam da yağlı gözleme yapıyor. Maşallah elinden gelmeyen de yoktur. Cizleme ekmeği olsun, fırın ekmeği olsun. Gördüğünüz gibi her şey elinden geliyor, şükürler olsun. Şimdiden bize afiyet olsun.